Yani bu saatten sonra
Belki insanlar, yani Milosevic gibi insanlığa karşı işlenen suçlardan dolayı belki.
ha belki o şöyle olur ancak hani yani önümüzdeki yıllarda, dönemlerde Suriye'de bir hani istikrarlı, işte uluslararası hukuka da hani oturduğu, saygı duyduğu veya inanılır bulduğu bir rejim kurulur, yani kesinleşir, bir anayasal sisteme geçilir. O yani Ahmet El Şara hakkında ben haksız olduğunu düşünüyorum. Samimiyetle söylüyorum. Hani o şüpheler ortadan kalkar ve niyetin de iyi olduğunu, yani iyi niyetli olduğunu da düşünüyorum. Çünkü gerçekten Suriye'de güzel şeyler yapmak isteyen bir rejim var şu an. Yani tek derdi bu. Bu gerçekleştiği an, o şüpheler kalktığı an önümüzdeki yıllarda bu gerçekleşebilir ama ilk etapta vermez. Çünkü Esad'ın verilmesi bölgedeki kini de arttırır. Şimdi bakın, Saddam Hüseyin idam edildi. Göstere göstere, hem de büyük bir törenle hepimiz izledik. <clears throat> Yani Gaddafi'nin başına gelenler.
Kurban Bayramı sabahı.
Peki bütün bunlar kimin yüreğini soğuttu? Kimsenin yüreğini soğutmadı. Yani ne Libya istikrara kavuştu, ne Irak uzun bir süre istikrara kavuştu. Yani diktatörler veya bu tarz yapıların böyle hani alaşağı edilmesi, yaka paça, işte törensel, yani egoları tatmin edecek şekilde. Mesela biz Abdullah Öcalan'ı o zaman assaydık. O dönem ilk bize yani şeyden, Kenya'dan getirdiğimizde, biz aldığımızda büyük bir törenle bunu büyük bir intikam gösterisiyle yapsaydık terörsüz Türkiye olur muydu? Şimdi büyük devletler planlarını uzun vadeli ve hukukun içinde yürütür. Büyük devlet olmanın hani sokak devleti olmaktan farkı budur. Bu da Suriye'de bu olur.
Çok teşekkür. Çok önemli bir noktaya işaret ettiniz hocam.
Evet.
Tolga hocam, şimdi bir yandan da